Hayırlı akşamlarınız, hayırlı günleriniz olsun arkadaşlar. Yeni bir videomuzda yine karşınızdayız. Şimdi biliyorsunuz, öncelikle hemen hatırlatalım. Ben biliyorsunuz videolarımı fazla uzun tutmuyorum. Kısa ve öz olarak sizlere bir açıklamalarda bulunuyorum. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım danışmanlığı kapsamında da değildir. Sadece kendi düşünce, fikir ve bilgilerimi sizlerle paylaşmaktır. Kesinlikle burada söylediğim şeyler al, sat, tut tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlıdır arkadaşlar. Şimdi F E D faiz kararını açıkladı. Dedi ki e, ben dedi Mart ayında faizleri artıracağım. E, gerekirse daha da fazla artıracağım dedi. Ben bunu anladım. Yani faizler artacak. İstersem daha da fazla artırabilirim dedi. Ve sabah endeksimiz e, açtı. F E D faiz kararını açıklamadan önce e, yani çarşamba günü. Bugün perşembe. Çarşamba günü arkadaşlarımız e, ve çevremizdeki arkadaşlara dedim ki arkadaşlar biz risk alıyoruz ve yüzde yetmiş beş borsaya giriyoruz. En kağıtlar eksi iki üç iken biz borsaya giriyoruz dedim. Asla korkmayın, sakin olun, al sat yapmadan BIST otuz hisselerini biz buradan alırsak en üç beş ay beklersek en az yüzde otuz kırk karımız olacaktır diye çevremizdeki arkadaşlara ve biliyorsunuz YouTube kanalımdan katıl ile üye olan arkadaşlarımıza biz uyardık. Alıma geçiyoruz. Hisse ismi vermeden BIST otuz elli dedim. Ve bugün ne oldu? Bütün arkadaşlarım F E D faiz yükseltecekmiş. Eyvah dedi, eksi iki, iki buçuk hisseler aşağı açtı. Ben ne söyledim biliyor musunuz arkadaşlar? Asla korkmayın, panik olmayın. Bu düşüşler alım fırsatıdır dedim. WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlara, çevremizdeki bunları söyledim. Hala da söylemeye devam ettim. Alım fırsatı. Bu düşüşler alım fırsatı. Bizim borsamız ve hissemiz gerçekten çok ucuz. Yeter ki doğru zamanda doğru hisseyi alarak. Asla korkmayın. Arkadaşlar şimdi yakın zamanda Rusya Başkanı Putin Türkiye'ye gelecek.
Ve bizim Cumhurbaşkanımız da çeşitli konularda işte e, doğalgaz konusu olsun, e, Ukrayna krizi, savaş riski, arabulucu konuları olsun. Bunlar hakkında görüşmeler dahi yapacaklar. Belki Türkiye arabulucu dahi olabilir. Biliyorsun Ukrayna ile ve Rusya ile bizim stratejik birçok anlaşmalarımız var. Hem savunma silah sanayinde, hem gıda sektöründe, hem ilaç sektöründe bizim her ikisiyle de anlaşmalarımız ve büyük yatırımlarımız var. Bundan dolayı eğer Rusya ile Rusya, Putin'in Türkiye'ye geldiğinde anlaşma sağlanır ve arabuluculuk kabul olursa, ki biraz zor görüyorum ama ihtimal de yok değil. Fakat bu beklenti ile bizim endeksimizin yukarı tırmanmaya devam edeceğine ben inanıyorum. Yarın cuma, hafta sonu geliyor. Yarın belki bir yatay pozisyon olabilir. Ama geri çekilmeler tamamen alım fırsatı olarak değerlendirmek şartıyla BIST otuz ve elli hisselerinin altı ay gibi süre zarfı içerisinde ben inanıyorum ki en az yüzde otuz beş kırk prim yapacaklardır kısa vadede. Şimdi Mart ayında bir faiz indirimi olacak. Mart sonuna doğru. Şey, e, faiz yükseltecek. F E D yani faizleri yükselteceğim diyecek. Ya faiz indirim dedim pardon. Şimdi biz Mart ortasına kadar hangi hisselerde devam edelim ki geçmişte zarar, şu geçenlerde yani şu e, on yedi Aralık sürecinde kaybettiğimiz zararları nasıl kısa zamanda telafi edebiliriz noktasına geldiğimiz zaman özellikle BIST otuz içerisinde bulunan ulaşım sektörü ve büyük sanayi şirketlerinin gerçekten çok düşen ve geri çekilenlerden kademeli olarak değerlendirme yapılması gerektiğini düşünüyorum. İşte Türk Hava Yolları olur, T A V Havalimanları, Pegasus olur. Gerçekten bu pandemi eninde sonunda bitecek. Defalarca söyledim ve söylemeye devam ediyorum. Geri çekilmeler her zaman alım fırsatıdır. Büyük sanayi ve holdinglerin de gerçekten çok ucuz olduğunu, gıda sektörünün de çok ucuz olduğunu buradan sizlere söylüyorum.
Holdingler içerisinde Sabancı Koç Holding'in sanayi şirketlerinde de bu doğal gazdan dolayı bir geri çekilmenin alım fırsatı olduğunu sizlere söylüyorum. İhbar ediyorum. Korkmayın. Yeter ki aldığınızın ertesi gün düştüğü zaman panik yapmayın. Ben aldım üç gün sonra eyvah ne yapacağım sıkıntısı stresi yapacaksanız, kısa vade düşünüyorsanız, yani kısa vade dediğim bir hafta on günlük on beş günlük süreç içerisinde aldığımız hisse geri geliyor ve panik yapıyorsak almayın. Almayın. Aldığını, buradan aldığınız hisseyi en az bir üç beş ay tutarsanız nerelere geldiğini zaten siz göreceksiniz. Yeter ki panik yapıp stresini, stres yapıp psikolojinizi bozmayın. Gerçekten şu an o kadar çok ucuz, uygun hisse var ki saymakla bitiremiyorum. Gerçekten. Yeter ki sakin olmayı bilip yolumuza devam edelim arkadaşlar. Oradan buradan duyduğumuz spek hisselerden hala alıp ben zararımı buradan çıkarırım diye düşünenlere sesleniyorum. Tam zararımı çıkarayım derken iyice batma kardeşim, iyice batma. Bir Tekfen'in bir hafta içerisinde yüzde yirmilere yakın, bir Türk Hava Yolları'nın yirmi sekizlerden yirmi beşlere geldiğinde neden bekliyorsun? Tam alım fırsatıdır. Özellikle şu anda Koç ve Sabancı Holding'in gerçekten çok ucuz olduğunu düşünüyorum. Bimaş'ın, Migros'un, Şok Marketlerin, yani Türk Telekom'un, Turkcell'in, Doğan Holding'in, yani Petkim'in, Tüpraş'ın, yani saymakla bitiremiyorum. Bir araştırın arkadaşlar. BIST otuz endeksi içerisinde ucuz kalmış olan hisseleri gerçekten takip edin. Gerçekten takip edin. Şimdi yarın cuma tamamen borsaya gömülmektense biraz sakin olarak cuma kapanışının iki bin seviyesi üzerinde olacağını düşünüyorum. Gün içerisinde geri çekilmelerinde tamamen alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Korkmadan, sakin sakin hissemizi seçici bir olarak alalım. Seçici. Markete, manava gittiğin zaman nasıl seçip alıyorsan hisseyi de seçerek alacaksın. Spek hisselerden uzak durursak kısa zamanda çıkacak. Buna ben inanıyorum. Sadece beni izleyin. Panik yapmayın. Gönlünüzü rahat tutun arkadaşlar. Rahat tutun.
Bir an önce de şu spek hisselerden lanet olsun deyin ve çıkın. Çıkın artık. Yok BIST otuz elliden çıkacaklarmış da yan tahtalara gireceklermiş de artık BIST otuz elli hisseleri doymuş, artık onlardan çıkacaklar ve onlara girecekmiş. Hani ne, ne oldu? Endeksi kim götürüyor? Ya bir endeks düştüğü zaman bir Garanti Bankası veya bankalar işte bir Tüpraş, Petkim, Şişe, e, Koç Holding, Sabancı Holding falan filan bunlar düştüğü zaman endeks düşer. Yan tahtalara girecekmiş, böyle şeylere inanmayın. Ben inanmıyorum, siz de inanmayın. Gerçekten arkadaşlar. Artık sabretme zamanı. Panik yatı, e, panik yatıp panik kalkmayalım. Sadece izleyelim. Alalım ve izleyelim. Beni de izleyin. Zarardan kurtulacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.